Rüzgar bebeğimiz ağlıyor. Rüzgar ağlıyor bebek. Galiba karnı acıkmış. Koş ona mama yapalım beraber, olur mu? Hadi gidelim. Şurada mamalar. Gel, gel yapalım birlikte, gel.
Ama istemiyor ben.
İstiyor değil mi Rüzgar mama? Al bakalım. Hmm, şunu al.
Anne şu istiyor.
Şunu al. Su da ver. Ben de mama buradaymış. Heh, bu da mama kabı olsun. Bebeğim hadi otur, sana ne getirdik? Rüzgar bebeğim dedim ama aslında Rüzgar'ın bebeğisin. Ha?
Bak içinde şey yok.
Varmış mı azıcıktan? Hadi sok ağzına, içsin o suyu. Hadi.
Acı yok.
Gel tamam, mamam burada. Al mama yedir bebeğine Rüzgar. Buradan ha kaşıkla al. Aa, bebek çok ayıp, yapılır mı böyle?
Ama bak düşürmüş.
Döküldü mama.
Bak bu dedim.
Bunu mu istiyorsun? Rüzgar bebek emzik istiyor. Ha, kendi soktu ağzına ya, böyle bebek olur mu? Peki bir şey soracağım Rüzgar.
Ama yani bak bebek oldu.
Senin bebeğinin uykusu... Bebek oldu tabii. Peki Rüzgar, bebeğinin uyku saati gelmiş olabilir mi?
Aa, hayır.
Ne demek hayır? Ben bir tane yastık getireyim, bebeğimizi uyutalım, olur mu?
Hayır dedi.
Ama ne- niye ağlıyor peki bu bebek? Ne istiyor? Oyun mu istiyor Rüzgar? Tabii oyun ister bebekler.
Hayır.
Gel bak sana bunlardan kule yapalım bebek. Gel bir bunu koyalım. Mor, bir tane daha mor. Üstüne de yeşil. Bebek güzel oldu mu? Aa, bebek bu oyunu sevmedi. Rüzgar bebek bu oyunu sevmedi. Aa, sevmiş. Bak o da kule yapıyor bize. Koy bebekçik. Aferin sana. Aa, devirdi bir de. Hadi bebeğini oynat Rüzgar. Bir tane daha kule yap ona.
Şimdi de kendime.
Ha, sen yemeğini mi hazırlayacaksın? Bebeğin su istiyor, ona su verir misin? Heh. Bu bebek de her şeyi istiyor ya sürekli. Gel bebekçik. Peki senin uyku saatin gelmedi mi hala bebek? Geldi mi? Ben gideyim sana bir tane yastık, bir tane de battaniye getireyim, uyutayım, olur mu?
Ama
Ha, burada mı uyumak istiyorsun? Yatağa koyalım, kendin uyur musun? Sallayalım mı peki seni? Tamam sallayalım, sonra da oraya koyalım. Tamam mı Rüzgar? Bekle ben bir yastık getireyim.
hayır.
Aa dur bebek, her şeyi yıkma. Al sen yeniden kule yap bebeğine. Ben sana battaniyeyle yastık getireyim. Bebeğim getirdim yastıkla battaniyeni, gel.
Ay.
Gel buraya gir hadi. Hoppa. Biz de sana dandini söyleyelim, tamam mı? Ha, burası kapalı mı? Dur açayım ben, bekle, nerede? Heh.
Ya
Kapıyı açtım. Hadi gir bakalım bebeğim. Hadi gir bebeğim.
hadi geliyor.
Girdi mi Rüzgar? Yat oraya. Evet gel battaniyeni de örtelim şöyle. Dandini söyleyeyim sana. Rüzgar sen başla dandiniye, ben de söyleyeyim, tamam mı?
Hadi ama Söylemiyorum.
Tamam, birlikte söyleyelim o zaman, olur mu?
Olur.
Olur değil mi? Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı.
Anne.
Şşş, sessiz ol, bebeğimiz uyudu bak. Oo, melek gibi uyuyor bebeğimiz. Hadi şimdi yavaşça buradan çıkalım efendim. Bebek. Ay bebeği uyandırdık. Hadi bir daha, bir daha. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bosta. Efendim efendim.
P.
Ne?
Kimse.
Tamam söyleyelim ikimiz. E e e e. Piş, piş, piş. Ne yapıyorsun bebek? Elimi yakaladım böyle. <laughs> Ne yapıyorsun bebek? Dur bırak elimi.